Değil tabii ki. Yani Türkiye çok güçlü bir ülke. Ben size şöyle sadece şu örneği vereyim. Bu kadar yüzde ellilik bir e, sal, e, değer kaybına rağmen T L'de, yani dolarda daha doğrusu dolar T L'de değer artışı olmasına rağmen yüzde elli oranında B B V A isimli Avrupa, İspanyol kökenli ama Avrupa Birliği'nin en önemli bankalarından birisi iki nokta altı milyar dolarlık alım yaptı. Yani demek ki Türkiye batıyor olsa böyle bir alım B B V A yapmazdı. Geçen günde, dün yanılmıyorsam Birleşik Arap Emirlikleri ile de bir anlaşma imzaladık. O anlaşmanın içeriği doğrudan sermaye yatırımıdır, sıcak para değil. Dolayısıyla yani Birleşik Arap Emirlikleri dünyanın en iyi yatırımcılarından biridir. Yani bütün dünyada yatırımlar yapar, milyarlarca dolar ve risk almayı sevmezler yani onlar da. Dolayısıyla bu tamamen bir kara propagandadır. Türkiye öyle sadece bir döviz hareketiyle batmaz. Ha, tabii ki olumsuz etkileri olacaktır. Zaten görüyoruz. İşte enflasyonu tetikliyor, hayat pahalılığına sebep oluyor. Birçok faktöre daha bunun gibi birçok e, negatif etkisi var ama battı demek e, çok abartılı bir yorum. Böyle bir şey söz konusu değil.